Bu vlogda Üsküp'te yaşanan büyük bir vebadan bahsedeceğiz. Eski çarşıda Suluhan'ı gezerken bu hikayeyi duyduğumda gerçekten şok oldum. Ayrıca eski Üsküp'te öyle bir esnaf düzeni vardı ki günümüzde böyle bir sistem yok. Bu düzenin nasıl bu kadar kusursuz işlediğini hep birlikte öğreneceğiz. Biraz sonra bit pazarına geçiyorum ve şehrin görünmeyen taraflarına şahit oluyorum. Ardından İshak Bey Camii, Osmanlı Saat Kulesi ve Fatih Sultan Mehmet'in babasının yaptırdığı camiye gidiyorum.
İnşallah bu problemi aşarız çünkü.
Günün sonunda otele geçiyorum. Hastayım, yorgunum ama günün bilançosunu da çıkartmam gerekiyor.
2, 3, 4.
Bunlar benim yemek parama yetmeyecek ki. 1000 dinarımı fazladan onlara verdim.
Ve hikaye henüz bitmedi. Herkese yeni vlogdan selamlar. Şu anda Üsküp'ün tam kalbindeyim. Burası eski çarşı ve çarşının içinde yüzyıllardır ayakta duran çok özel bir yapı var. O da Suluhan. Burası sıradan bir bina değil, tam anlamıyla Osmanlı döneminden kalma bir kervansaray. Yani eskiden yolcuların konakladığı, hayvanların bağlandığı, tüccarların mola verdiği bir han. Daha kapıdan girerken taş duvarlar, kemerli yapılar ve avluyla birlikte tarihin içine düşmüş gibi oluyorsunuz. Şimdi gezmeye en alt kattan başlıyorum. Bu gördüğünüz kat eskiden hanın zemin katıydı. Bugün bir müze gibi görünse de Osmanlı zamanında burası hayvanların bağlandığı ahırlar ve malların depolandığı alan olarak kullanılıyordu. Tüccarlar uzun yolculuklardan geldiklerinde önce hayvanları buraya indirir, yüklerini buraya bırakırlarmış. Duvarlara dikkat ettiyseniz hala orijinal taş işçiliğini görebilirsiniz. Sulu denmesinin sebebi ise eskiden hanın tam ortasında bir şadırvan yani su havuzu varmış. Ayrıca hanın hemen yanında Serava isimli küçük bir dere akarmış. Su sesiyle serinleyen, yolcuların abdest aldığı, dinlendiği bir yer olduğu için halk arasında Suluhan diye anılmış. Bina 15. yüzyılda yaklaşık 1450'lerde Osmanlı tarafından inşa edilmiş. Suluhan'ı o dönemin Üsküp Bey'i ve Osmanlı valisi olan İsa Bey yani İshak Bey yaptırmış. Bu han Üsküp'te Osmanlı döneminden kalan en iyi korunmuş yapılardan biri olarak kabul ediliyor. Alt katta hayvanlar ve mallar, üst katta yolcular kalırmış. Bu hanın mimarisi gerçekten etkileyici. Toplam alanı 2000 metrekareye geçiyor. Alt katta 27 kubbeli oda, üst katta ise 30 oda bulunuyormuş. Burası hanın üst katı. Yani eskiden yolcuların kaldığı odalar tam bu kattaymış. Üst kattaki odalar küçük ama çok işlevsel. Yolcular burada yatıyor, dinleniyor, yemek yiyor, hatta bazen iş yapıyorlar. Bugün ise bu kat müze ve sanat alanı olarak kullanılıyor. İlk olarak Evliya Çelebi'nin Üsküp Eski Çarşısı'nı anlattığı bir tabelayla karşılaşıyorum. Evliya Çelebi diyor ki Üsküp Çarşısı 2150 dükkandan oluşuyor. Kumaşçılar, ayakkabıcılar, boyacılar, terziler, kahveciler, şerbetçiler, her zanaatkarın ayrı bir sokağı varmış. Çarşı kubbelerle örtülü, gölgeliklerle serin tutuluyor. O kadar düzenli ve temiz ki Bağdat ve Halep çarşılarına benzetmiş. Düşünebiliyor musunuz? 1600'lü yıllarda bile Üsküp Çarşısı dünyanın en büyük ve en düzenli çarşılarından biri olarak anılıyormuş. Peki sonra ne olmuş? Bu dev çarşıda ne yaşanmış? Burada çok çarpıcı bir bilgi var tabelada. 1689 yılında Avusturya ordusu Üsküp'e giriş yapmış. Komutanın adı Piccolomini. Şehri ele geçiriyor ama o sırada Üsküp'te büyük bir veba salgını var. Bu komutan inanılmaz bir karar veriyor. Hastalık yayılmasın diye şehri yakacağız. Evet, yanlış duymadınız. Şehir bizzat yakılıyor ve sadece Müslüman mahalleleri değil, Hristiyan mahalleleri de bile isteye yakılıyor. Çünkü amaç din değil, tamamen stratejik imha. Şehir yok olursa hastalık da yok olur gözüyle bakıyorlar ve tarihin yönelerinden birinden bahsedeceğim. Şehri yakan komutan birkaç hafta sonra kendisi de vebadan ölüyor. Üsküp yanmış, çarşı yıkılmış, camiler, kiliseler, evler kül olmuş ama şehir pes etmemiş. Üsküp yeniden inşa edilmiş ve taş köprü restore edilmiş, kale onarılmış. Üsküp çarşısının nasıl bu kadar düzenli olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. İşte bunun sırrı lonca sistemiymiş. Bu müzede karşımıza çıkan panolar çarşının sadece büyük değil, aynı zamanda çok iyi organize olduğunu gösteriyor. Her zanaatın kendi loncası, yani esnaf birliği var. Ayakkabıcıların ayrı sokağı, kuyumcuların ayrı yeri, terzilerin ayrı bölgesi. Loncalar sadece iş yapmıyor, aynı zamanda kurallar koyuyorlar, kaliteyi denetliyorlar, fiyatları belirliyorlar, çırak yetiştiriyorlar. İsteyen istediği gibi dükkan açamazmış. Önce çırak, sonra kalfa, sonra usta olman gerekiyormuş. Bu disiplin sayesinde çarşı tertemiz, düzenli ve güvenilir kalmış. Burada çok özel bir vitrin var. Lonca defteri ve mühürleri. Bu defter esnafların tuttuğu resmi kayıt defteri. O defteri az önce paylaşmıştım. Hangi usta hangi iş yapıyor, çıraklar kim, fiyatlar ne, kurallar ne, her şey burada yazıyormuş. Yanında duran küçük metal mühürler ise loncanın resmi imzasıymış. Usta bir iş yaptığında bu mühürle onaylarmış. Bu mühür, bu iş bizim loncadan çıktı, kalitelidir demekmiş. Yani esnaflık burada sadece ekonomi değil, aynı zamanda bir onur ve sistem meselesi. Sonra zanaatların çeşitliliğini gösteren panolar başlıyor. Bu müze aslında sadece bir sergi değil, Üsküp Çarşısı'nın nefes alan bir hafızası gibi. İlk panolar bize zanaatların çeşitliliğini gösteriyor. Çarıkçılar yazın domuz derisi, kışın sığır derisi kullanıyor. Malzeme seçimi dine göre değil, tamamen işlevselliğe göre yapılıyor. Sonra tekstil ustaları, halıcılar, nakışçılar, yorgancılar, bazı işleri Müslümanlar, bazılarını Hristiyanlar yapıyor. Bazılarını birlikte yapıyorlar. Lonca sadece iş yeri değil, adeta bir aile ve çarşının en prestijli Zanaatı kuyumculuk. Burada Makedon, Arnavut, Ulah, Türk ustalar birlikte çalışmış ve ürettikleri altınlar sadece Balkanlara değil İstanbul, İzmir'e kadar gitmiş. Hepsini artık uzun uzadıya anlatamayacağım çünkü müze gezimin sonuna geldim.
Şimdi Suluhan'a geldim ya, gezdim içeriye. Bir görevli Türkçe hafif biliyordu. Ötekisi de İngilizce konuştu işte. Gitmem gerek, hızlı gez dedi. Diğer abi de kapıyı kilitledi çıktı ben gezdikten sonra. Yani saat 1, bunlar öğlen yemeğine falan mı gidiyor acaba? Kapanması için erken değil mi? Bilemedim. Çok yoruldum. Uykusuzum. Uçakla geldim. Bavul taşıdım. Şimdi saat 3 gibi gidip bavulumu o Solun's Otel'den, Spa'dan bilmem nereden alacağım. Check-in yapacağım ve diğer otele geçeceğim. Saçma bir şekilde check-in yeri otelden biraz uzakta. Otel nehir kıyısında. Aslında şöyle bir otele gidip dinlenmek istiyorum ama gezmem lazım. Of, çok yoruldum ya Allah'ım. Şimdi nereye gideceğime bakacağım. Gerçekten bu bir yeri bilmeden gezmek ne kadar zor ya. Ay. Albania ne alakalı? Aa, burada Arnavutlar da yaşıyor değil mi? Aynen. Ne kadar acaba şu ayakkabılar falan? Vallahi soracak halim yok biliyor musunuz? Bit pazarına hoş geldiniz. Her yerden su işte, ben böyle açık su içemiyorum ama maalesef suya para veriyorum. Ay her şey varmış burada ya. İç çamaşırından şeye kadar. Bakalım neler var. Çamaşırlar, gözlükler. Oo, çanta manta. Her şey var. Bunlar ikinci el mi ya acaba? Araba da geçiyormuş burada. Of, alerjim olmasa da şu şeylerden, soğuk şeylerden içsem, hava bayağı sıcak. Nasıl bir...
Ne krenule?
Si? Bizim şey usulü, pazar usulü. Şey, CD'ler.
Ay vallahi ben kimseye dert anlatacak halim yok. Her şey var ya. Ha bak bunlar kapalılar için 200 pijamalar. Havlular 180 dinarmış. Gereksiz bilgileri toplarım ben zaten genelde. Hintçe mi la bu? Şurada bir cami görüyorum ya, o camiye de gidiyorum. Şuradan geçeyim ya.
Millet millet.
Bak millet alışveriş yapıyor. Neredeyim? Oo, ben camiyi de geçmişim ha. Benim geri dönmem gerekiyor. İshak Bey Camii'ni geçtim. Ha şurası. İshak Bey Camii'ni sordum da tarif etti Türkçe. <laughs> Çok güzel konuşuyorlar Türkçe'ye ya. Yerim ben sizi. Gideceksiniz böyle sola. Döneceksiniz. <laughs> Çok tatlılar. Gidelim bakalım. Buraya zaten hiç listemde olmayan, uzak diye gelmeyi planlamadığım bir lokasyona doğru gidiyorum. Hadi bakayım. Burası İshak Bey Camii değilse ne cami? İshak Bey Camii değilse de bu camiye giriyorum. Başımızı bağlamamız gerekiyor. Tuvalet 20 dinar.
Neyse ki doğru camiye gelmişim. Şu anda İshak Bey Camii'ndeyim. Buranın hikayesi aslında sadece bir camiden ibaret değil. Önce şunu bilmemiz gerekiyor. Üsküp'ü Osmanlı adına fetheden komutan Paşa Yiğit Bey ve şu an adını söylediğimiz İshak Bey onun oğlu. Yani baba şehir alıyor, oğul ise bu şehri imar ediyor. İshak Bey'e bazı kaynaklarda İsa Bey de deniyormuş. 15. yüzyılda Üsküp'ün Sancak Bey'i oluyor ve şehri adeta baştan kuruyor. 1438'de bu camiyi yaptırıyor ama sadece cami değil, yanına medrese, imaret, kütüphane ve türbe ekleyerek burayı kocaman bir külliye haline getiriyor. Ve en ilginci Üsküp'ün ticari merkezi olan Suluhan'ı da aynı kişi yaptırıyor. Aradan yüzyıllar geçiyor, depremler, savaşlar, yangınlar, eserler zarar görüyor ama tamamen yok olmuyor. Bugün ise Makedonya Devleti burayı koruma altına almış ve TİKA'nın desteğiyle restore edilerek yeniden hayata döndürülmüş.
Esiyor burası. Oy, kendimi attım buraya. Bu kadar sıcakta.
Esmesi benim için harika. İshak Bey Camii, Yahya Paşa Camii de var. Gidemeyeceğim be gülüm, çok uzakta. Ya çok uzakta değil aslında ama içi de çok güzelmiş caminin. Şeyden bakıyorum. Otele daha yerleşmedim, yerleşmem gerekiyor. Buradan doğru bit pazarından aşağı inerken ana cadde üstünden, sanırım şu cadde üstünden Osmanlı Saat Kulesi ve Sultan Murat Camii varmış. Oraları halledersem oradan doğru da şeye giderim. Otelden şeyi almaya, bagajımı almaya giderim. Okey. Saat Kulesi'ne gidiyorum da. Bak çarşı ta bu karşı tarafın arkasında kaldı. Bak o haç işareti gözüküyor mu bilmiyorum da ben buradan görüyorum ben. Oraya çıkmaya gerek yok ya. İlla ki bir manzara vardır ama olsun. Kulenin tepesi gözüktü. Burası da mı bit pazarı? Buradan aşağı doğru kaptırıyorum. Artık bit pazarı da yukarıda kaldı. Kuleyi göreceğim ve yanında bir tane daha cami var. Ona bakacağım. Oradan da let's go. Ne güzelmiş ya. Saat kulesini kaçırdım mı ben ya? Kaçırdım. Kaçırdımsa da bir daha geri dönemem. Otel paralarını hep şeyden yapmıştım. Bankadan işte Booking'den ödeme yapacaktım oradan, uygulamadan. Şimdi banka bir şekilde bir şey oluyor, çekmiyor yani içindeki parayı, hata veriyor. Sebebini anlamadım. Şimdi bir banka bulup yani para çekmem gerekiyor. Bir de ara sokaklarda navigasyon çekmiyor. Maalesef. Bir sokaklara girdim ama adam ev yapmış buraya. Yapıyor daha doğrusu. Burada bir otel var. Bu otellerin isimleri bilinmiyordur. Çarşıya falan uzak ya. Çok uzak değil. Her yer 10-15 dakikalık yürüme mesafesi. Ah, kuleyi gördüm. Osmanlı Kulesi'ni bulmuşumdur. Hadi gidelim. Çok güzel. Ay ay ay, düşeceksiniz.
Hello.
Hello. <laughs> Yerim ben sizi.
Cami de burada bak, Sultan Murat Camisi. Herhalde buradan gidiliyor.
Şu anda Sultan Murat Camii'ne doğru çıkıyorum. Hemen önündeki saat kulesi Üsküp'ün en eski simgelerinden biri. Hem Türk hem de Makedon kaynaklar kulenin 16. yüzyılın sonunda yapıldığını söylüyor. Hatta Osmanlı'daki ilk saat kulesi olabileceği bile yazıyordu. Bu bilgi iki tarafta da aynı. Saat mekanizmasının Macaristan'dan getirildiği ve yıllar içinde birçok kez onarıldığı da ortak bilgi. Türk kaynaklar daha çok mimari ve tarihsel detaylara odaklanırken Makedon kaynaklar bu kule sadece saat değildi, şehrin düzeniydi diyor. Halk arasında Ramazan'da top atıldığı veya çan sesi için kullanıldığı da söyleniyor. Ama bu kısım kesin belgeli değil, daha çok bir söylence. Bu vlogda gerçekten çok konuştum ama konuşmadan da duramıyorum. Üsküp'ü fetheden Yıldırım Beyazıt, buraya cami yaptıran 2. Murat, hatta 2. Murat'ın kızı Beyhan Sultan da bu caminin avlusunda gömülü. 2. Murat ise Fatih Sultan Mehmet'in babası. Yani bu şehirde sadece bir yapı değil, bir hanedanın izleri var. Demek ki Üsküp Osmanlı için sıradan bir yer değilmiş. Gerçekten merkez kabul edilmiş olmalı. Şu an gördüğümüz bu camiden de bahsedelim birazcık. Sultan Murat Camii 1436 ile 37 yılında yapılmış. Yani İstanbul'un fethinden bile önce. Üsküp'ün en eski ve en büyük Osmanlı camisi burası. Halk buraya Hünkar Camii, Cami-i Kebir veya Saat Camisi demiş. Çünkü yanında Osmanlı'nın en eski saat kulelerinden biri var.
Evler dikkatimi çekti ya. Şurada da bir cami var da. Otele gitmem lazım. Hem de 15-20 dakika içerisinde saat 3'te çünkü çantamı almam gerekiyordu. Gidiyorum. Şimdi ben normalde otelde Koka yazıyor ya. Onun içinde bir hostelde kalacaktım. Hotel inbox mı öyle bir şey? İşte bazı gezginler gitmiş kalmış falan. Berbat demişlerdi içi için. Oradan iptal ettim işte. Gideceğim otelde kalacağım inşallah. Şu bankadan bir para çekelim. Çekmeye çalışalım daha doğrusu. Ay İnşallah bu problemi aşarız çünkü otel param bankada. Hoş, sinir oldum ya. Bu cadde çok güzelmiş. Bak, Halk Bankası'nın olduğu cadde. Ben buradan karşıya nasıl geçeceğim? Şey ya, sanki böyle bir masalın ya da sinema filminin içinden çıkmışsın gibi şehrin ortasında böyle bir heykel. Roma döneminden kalma gibi. Çok güzel. Şimdi öncelikle dışarıdan çekemiyorum çünkü çok yoruldum. <laughs> Biraz dinleneceğim. Böyle odaya geldim, yerleştim. Ondan sonra şöyle tuvaleti de var.
Çift kişilik yaklı, yani tek yolculuk edince mecburen çift kişilik şey veriyorlar. Yatak veriyorlar zaten biliyorsunuz. Ay ne konuştuğumu biliyor muyum acaba? Burada havluları buraya doluşturdum. Ondan sonra şurada bir para hesaplaması yapacağım. Buraya attım. Kıyafetleri çıkarttım. Biraz bir saat falan dinleneceğim. Güya derenin dibinde. Otel gerçekten temiz. Havlular temiz. Ondan sonra yani beğendim. Fakat öyle bir dezavantajı var ki valizlerle geliyorsunuz Makedonya'ya, Holiday Inn'de iniyorsunuz ya. Ondan sonra ta oraya bir 10-15 hadi 13 dakika diyeyim yürüyorsunuz o valizlerle. Hemen hemen her yerde uzak, evet tamam ama şimdi kalacağın otele gitmek ayrı, rezervasyon yaptırmak için farklı bir yere gitmek ayrı. Burada rezervasyon yaptırmak için farklı bir yere gidiyorsun. Girişler saat 3'te, öğlen 3'te, bunun böyle olduğunu biliyordum bu arada ben. 3'e kadar işte ben şehri dolandım. İşte Allah'tan bagajı aldılar. Sonra ve cash istediler ya da kredi kartı geçer dediler. Ama ben kartımı burada çalıştıramadım. Benden 1000 dinar daha aldılar. Normalde ben 7000 küsürlük bir para ödedim otele. 1000 dinar da benden işte depozito diye aldı. Biraz tuzlu oldu benim için burası. Kesinlikle ben buraya gelen Türklerin bu kadar uğraşmasını istemem yani. Gerek yok. Eziyete dönüşüyor yani. Gir otele kal abi. Ne saat 3'te bir de giriş. Ne yapıyorsunuz ya? Şimdi paralara bakacağım. Halkbank'tan çektim ben para. Otel parası çektim. 7000 Makedon dinarı. 200 Makedon dinarı da ek ücret çekiyor. Halkbank. Ya bu beni bayağı bir zarara uğrattı. Euro hesabımdan çekmedi. Euro'yu TL'ye çevirmek zorunda kaldım. Ondan sonra Euro da düşüktü çevireceğim zaman. Neyse, yapacak bir şey yok. Akacak kan damarda durmazmış. Ben bu kadar para bozdurdum mu ya? 50 euro, 150 euro ayırdım bu şey için. Tamam mı? 1000, 2000. Sizinle yapıyorum ben hesabı. 2000. Benim <laughs> hesabım zaten çok kötü. Ben burada kazıklana kazıklana gidiyorum işte. 3000 lekim var, tamam mı? Bu bir günüm için diye düşündüm ama bence ben bunu 2 gün yettiririm gibi geliyor ya. Ne kadar pahalı olabilir ki yemek? Ben bir de müzelere giderim, işte bagaj parası öderim falan filan diye. Bu bana bence yarın yeter de artar bile. Dur ben sayayım da döneceğim size. Onluk en küçükleri. Dur bozuklukları da var. Kaçmış 10 lek. 2 lek. Bu 5 para etmiyor bence. 10 lek.
Bu 50 mi 5 mi lan? Türk lirası la bu. <laughs> Aa, ben sana söyleyeyim bak. 20 leke su alamazsın burada. 30 lek su. Oradan hesap et. Burada sular da şey ya, bedava sokakta falan içiliyor. 50 lek. Yani burada kaç lekimiz var? <laughs> Hesap ediyoruz. 70 lekimiz var. 72 lekimiz var. Köşede dursun. Ne işe yarar bilinmez. Su parası diye düşünelim bunu. 20, 30. Aha, bir su parası da buradan çıktı. Bunu da koyalım su parası diye. Cüzdanım o şey yerine. Kim var paralarında? Tavus kuşu var. 10 lekte. Ben de düşündüm heykelleri vardır diye düşündüm ama var da yani. Euromuz şurada dursun. Bunu bozdurmadım bilerek. Otelden çıkmıyormuşum böyle.
2, 3, 4, 5.
Ne diyeceğim size? Şeye gittim ya. Arkeoloji müzesine gittim. Dedi ki 1000 lek çok para dedi. Ben bunu dedi bozamam. Too much dedi. Bana sonra börekçiye gittim. Dedim ki bu çok mu para? Niye bozmadı falan. Dedi ki yani işte ama çok para dedi. Börekçi bozdu. 100.
Sayende karıştı. Kesin lan gürültüyü.
Türk iş paralar kalmış. Şuraya koyalım. Ben de diyorum niye bu kadar fazla? Param bitmiş la benim. 100, 200. Hep 10 lekim kalmış ya benim. Ana. Bunlar benim yemek parama yetmeyecek ki. 1000 dinarımı fazladan onlara verdim. Geri vereceğiz dediler. Ben şimdi ne yiyeceğim? 100, 200, 300, 310, 20, 330, 340, 50, 360, 370 dinarım var.
Bu arada dipnot veriyorum. Prizler bizdeki gibi. Yani dönüştürücü getirmenize gerek yok. Ben gelirken de araştırmıştım da size de söyleyeyim dedim. Hemen telefonumu şarja taktım. Bu çantayı almayacağım sırtıma. Bu çanta beni mahvetti ya.
Makedonya Üsküp'te hayatımın en güzel simidini yiyorum. Susamları böyle bizimki gibi değil ve daha değişik bir şey aroması var simitin. 2644 vermiş. Ne kadar azalmışım ya. Şimdi uyandım ha. Çarşıda 50'ye 3000 dinar verdi ya. Bak benim kaldığım burası. Bu taraftan geldim ben ama bak bu nehir kenarından da buradan giriliyormuş. Bakın açık mı bu? Market gibi bir şey var ama nereden giriliyor buraya acaba?